bu yiğidim, zaman bizden yanadı. Külümüzden yükselen duman bizden yanadı. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadı. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadı. Kapıları açacak coşkun bin yıl niyaz kaldı. Ne diyor Üstad? O gün bin kanlı şafak Gökten üflenen ateş Birden dağın sırtında atlılar belirdi Atlılar put şehrine dediklerden girecek Bir şehir ki orada insan ayak Üstündeş Yalnız iman ve fikir gelecek ki akıllar delirecek ve bir devrim evvela devrimi devirir.